Sonunda öğle yemeği saatinin gelmesine sevindim. Çok lezzetli bir salata yapmıştım. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Ellie gerçekten çok acıkmış. Ve bir anda böyle bitti. Ama ben hala açım. Şu kızların yediklerine bak. Yediklerinin bayağı tadını çıkarıyorlar. Ben de ondan biraz almalıyım. Gösteri zamanı. Biraz patateslerinden alsam herhalde bozulmazlar. Çok iyiymiş. Şu hamburgerden de bir ısırık alayım. Farkına bile varmaz. Bence bu yaptığım harika oldu. Ben kimseyi eli boş göndermezdim. Phew. Ben ne yapıyorum ya? Yediklerimiz nereye gitmiş? Pardon, burasını biraz dağıtmıştım. Selam, yedin mi yemeğini? Ben tavuk getirdim. Gözlerimle biraz ısıtayım şunları. İyice piştiğinden emin olmam gerek. Harika. <laughs> Bu kadar taze pişmiş tavuğu kim sevmez? Bir tane daha kaldı. Bir sürü getirmiş. Şimdi sıra ilk ısırığı almada. Ben de bir lokma alsam olur mu? Çok lezzetliymiş. Ama birkaç tane daha yiyebilirim. Ne? Bunca tavuk nereye gitti şimdi? Ellie? Affedersin. Aa, olamaz. Uzun yürümen gerekiyorsa iyi bir müzik listenin olması paha biçilmezdir. Ayrıca dans edebilecekken neden yürüyesin ki? Biraz tuhaf görünüyor ama en azından Thomas eğleniyor. O dönüşte dikkatli ol kanka. Oo, bağcıklarım. Kötü sonuçlanabilirdi. Bir dakika, o araba bu tarafa mı geliyor? <laughs> Puf. Thomas, kafanı kaldır. Eyvah! Nerede bu? Daha hızlı bağla kanka, hadi.
Vay canına! Ölmek istemiyorum. Ne? Bunu nasıl yapıyorsun? Hayatımı kurtardın. Süper güçler başka neye yarar ki? Teşekkürler. Beni aşağı indir önce. İşte oldu. Bir şey değil. Of. Ha evet, ayakkabım. Umarım o araba yere sorunsuz inmiştir. Acaba nerede? Şeytan, hiç korkmuyor musun? Slasher dizisi çok komik. Romantik komediler daha korkunç. Ne? Ben iyiyim, merak etme. Olamaz. İşte şimdi ödüm koptu. Annen yolda mıymış? Ne? Niye dağıttın etrafı? Hadi ama hayatını yaşa biraz. Bu çok sinir bozucu oldu ama. Bayağı kızdım şimdi. Burayı temizlemekten başka seçeneğim yok. Annem bunu görse ölürdü. Ama hey, süpürme işinde gayet iyiyim. Şimdi ne yapmalıyım? Bir faraşım yok. Oraya gönder. Ne? Bunları asla koltuğun altına süpürmem. İşte oldu. Kağıttan uçak işte geliyor. Vaziyet bayağı kötü. Daha kullanışlı bir şeye ihtiyacı var. Bant olabilir mi acaba? O ışık da ne? Yakala şunu. Bantla ne yapacağım? Ha, bir dakika, sağ ol. Çift taraflı bandı süpürgeye yapıştırıyoruz. Böylece her şey yapışkan banda yapışacak. Bir dene bakalım. Günlerin artık sayılı Cheetos. Sonra yapışkanı çıkar. Ve çöp kutusuna at. Bana artık süpürme dahisi diyebilirsiniz. Seni seviyorum. Aynısı benden sana. Bu kağıt çok güzel. Şimdi el becerimizi konuşturalım. Bir dakika, bu nasıl oldu ki? Psst. Şunu ödünç alabilir miyim? Rüyanda görürsün. Bakalım işe yarayacak ne varmış. Bunun burada işi ne? Vay canına. Melek bana yardıma gelmiş. Selam. Makasım yok, gördün mü? Bu bayağı zor bir durum. Buldum. Buna ne dersin? Bu biraz abartılı değil mi?
Olmaz. Sen bilirsin. Buna ne dersin? Biraz ağırlar. Cetveller mi? Bunlarla kağıdı nasıl keseceğim ki? Buldum. Bunları böyle tutarsam makas gibi kesebilirim. Bak, bayağı işe yarıyor. Neredeyse bitti. Harika şekiller kestim. İşte bu Brian. Makasa ne gerek var ki?
Zombi sanat dersinde çok daha iyi. Öf, saçım yüzüme geliyor. Önümden çekilin saçlar. Boşa çaba. Kulaklarımın arkasına sıkıştırayım. Çok daha iyi. Aa, olamaz. Saçım boya girdi. Yo, saçlarım mavi oldu. Bugün berbat bir gün. Zombinin arkadaşı Kate'in sorunu var. Zombinin Kate'in saç sorununa çözümü var. Kate, zombinin tacını kullan, işe yarar. Sıradan bir saç tacı gibi görünüyor. Teşekkürler zombi, işe yarayacak. Kate'e bu da lazım. Ah, bir pala. Tacını geri al, o kadar da lazım değil. Hayır Kate, merak etme, bu sahte pala. Gerçek pala değil. Ha, tamam anladım. Zombinin taç ve pala ile ilgili iyi bir planı var. Zombi palanın bıçağını ve sapını ayırdı. Şimdi zombi düz saç tacını aldı. Silikon tabancası ve sıcak silikon da lazım. Silikon tacın dışını kapladı. İyi, şimdi projenin ikinci adımı. Palanın sapını al ve taca yapıştır. İyice sağlam olsun. Şimdi de bıçak kısmını alıp tacın diğer tarafına yapıştır. Bıçağın yapışkan kenarı tamamen tutkalla kaplı olsun. Tutkal kuruyunca proje tamamlanmış demektir. Kate zombi senin için yaptı. Zombi tarzı saç tacı. Hey, vay canına, bu harika zombi. Şunu takayım. Çok teşekkürler zombi. Bu aklıma iyi bir fikir getirdi. Hadi şaka yapalım. Zombi de bu iyi bir fikirdi ya. Zombi Kate'in kafasına pala sapladı. Orada ne oluyor ya? O Kate mi? Kafasında da pala mı var? Aa, zombi Eva Kate'i öldürmüş. İnandı, işe yaradı. Seninle iyi bir takım olduk Zombi Eva.
Zombi, dolaptan eşya lazım. Ama hangisi zombi unuttu. Tamam, ders kitabı. Bir kitap. İki kitap. Tüm kitaplar zombiye. Zombiye bu kadar yeter. Ay, çanta yırtıldı. Zombinin bütün eşyalar düştü. Çok kötü. Zombi ne yapacak? Ne oldu zombi? Çok üzgün görünüyorsun. Zombi çanta yırtıldı. Zombi eşya taşıyamayacak. Ama tanrım. Oh, bu çok fena, pardon. Bir dakika, bir fikrim var. Sorunu çözmek için benim çantamı kullanabiliriz. Çantamı düzleyeyim ki üstüne şu kalemle çizebileyim. Güzel büyük harfler yapmak için güzel çizgiler çizeyim. Rahat uyuyum. Şimdi sıra diğer kısımda. Üst kısmına çiziyorum. Çantaya boylu boyunca kurşun kalemle resim yapıyorum. İyi görünüyor. Şimdi keçeli kalem lazım. Hadi şu harfleri renklendirelim. Bu keçeli kalem harika iş çıkarıyor. Her noktayı boyamalıyım. Pekala, siyahın işi tamam. Sıra diğer renkte, yeşilde. Bu renkle tüm kenarları boyayayım. Harika, şimdi de süslemeler gelsin. Şuraya da bir örümcek, oraya da bir örümcek. Harika. Merhaba zombi, sana bir sürprizim var. Zombi buna bayıldı. Tam zombi zevkine göre. Zombi bakmak için kafasını çevirsin. İyi görünüyor. Zombi çok mutlu. Ay, çok korkutucu. Ama beğendiğine sevindim. Zombi Kate'in arkadaş. Kate'in yüreği ve beyni büyük.